Selam arkadaşlar. Birkaç hissenin analizini yapacağız. Öncelikle Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da 8 günlük ve 22 günlük hareketli ortalama 11.100 ve 10.800 puanda kırıldıktan sonra 24 Temmuz'da satış baskısı geldi. 8562'den dün Trump'ın seçilmesiyle bir tepki yükselişi geldi ve oradan da 8946 puan seviyesine kadar yükseldi. Şimdi şöyle saatlikten baktığımız zaman şöyle bir görüntü oldu. Şuradan geldi 8560'tan şuraya kadar gitti 8900'e. Orada kendini yatay attı. Sonra ne oldu? Burayı kırdı. 8890 puanı kırdıktan sonra da yükseldi. Yani burada bir oluşum oldu. Bir formasyon oluşumu oldu. Saatlik ama bu. Bunun da hedefi 9200 puan. Şimdi günlükten tekrardan baktığımız zaman endeks döndü mü? Hayır. Endeks henüz dönmedi. Endeks 9200'ün üzerinde 9200'ün üzerinde günlük kapanışlarda döner. Şu anda dönüş yok. Hep tepki yükselişi. Şurada da görüyorsunuz. Tepki yükselişi düşüş. Tepki yükselişi düşüş. Tepki yükselişi düşüş. Hep bu şekilde ilerliyor. 9200 puan üzerinde Borsa İstanbul pozitif yönde etkilenir. Şimdi Raider'a bakalım. Raider'da çok soruluyordu bu hisse. Şimdi buradaki olay şu. Raider halka arz, yani buradan kalkmış 10 liradan kalkmış 80 liraya kadar gitmiş. Yani 80 liraya kadar gittikten sonra da tamam, buralarda alanlar büyük bir zarar etmiştir şu anda. Hisse o tarihten itibaren, yani 4 Mart'tan itibaren sürekli düşüş içerisinde hareket ediyor. Her yükselişi tepki yükselişi olarak kaldı. Hep de 22 günlük pardon 55 günlük hareketli ortalamaya gidiyor. Bakın şurada satış yükseliyor, satış. Üstüne çıkıyor satış, üstüne çıkıyor satış. Burada da değiyor satış. Sürekli 55'ten sürekli satış yiyen bir Raider gördük. Tabanı bozdu, taban oldu, tekrar taban bozdu. Bu şekilde ilerledi. Şimdi Raider'da yani tüm destekleri zaten dediğim gibi. Özellikle şurada 31-34'te tamamen artık son seviye burası kırıldıktan sonra satış baskısı artmış. Şu anda Raider'da herhangi bir dönüş sinyali falan yok. Düşüş içerisinde. Raider en azından 19.50'nin üzerinde bir yükseliş hareketi başlatır. Şu anda öyle bir hareket yok. Şimdi Aselsan'a bakalım.
Aselsan'daki güncel görünüm bu şekilde. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Sürekli bu tepelere değiyor, geri düşüyor. Alttan da desteğini alıyor. 1, 2, 3, 4. Sürekli buradan desteğini alıp yukarıya gidiyor. Ve burada da karar verecek artık Aselsan. Özellikle Aselsan'ın 65-75'in üzerinde kalıcı olması lazım. Çünkü bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere. 7 kere şu beyaz trende değdi. Yani buranın üzerinde 65-75'in üzerinde 66 diyelim. 66'nın üzerinde kalıcı olması lazım ki tekrardan o tarihi zirve 67 ve hatta 67'nin de üzerinde 70 seviyelerine doğru hareket edebilsin. Lakin burada kalıcı olmazsa Aselsan'da 62.99 ve 61.06'ya doğru bir baskı görebiliriz. Şimdi Astor'a bakalım. Astor'daki güncel görünümümüz bu şekilde. Şöyle büyük ekrandan bir bakalım. Bazı arkadaşlar da görmüştüm ben, düşüş trendi kırıldı falan diye. Düşüş trendi kırılmadı. Bakın birinci tepe, ikinci tepe şu beyaz. Hatta bunu ben sarı yapayım. Burası ana. Düşen trend 108'de kırılır. Şurası ara. 1, 2, 3, 4. Burada. Ara düşen kırıldı. Ara düşeni kırdı. Ara düşeni kaçta kırdı? Ara düşeni 78 bandında kırdı. Ara düşen 78 bandında kırıldıktan sonra pozitif etkilendi ve 90-50'ye doğru bir hareket gördük. Hatta 92.05'i de gördü. Burada da kalıcı olamadı. 1, 2, 3. Şurada da gap boşluğu var. 3. Yani burası direnç bölgesi. 90-50'nin üzerindeki kapanışlarda 101 seviyesi ilk etaptaki Astor'un hedefi. Lakin tamamen düşüş trendi bittikten sonra ana düşüş çizgimiz şu şekilde, şu sarı. Burası ara. Arayı kırdı. Ana hala kırılmadı. 108 puandan geçiyor o da. Turkcell'e bakalım. Turkcell'deki güncel görünümümüz de bu şekilde. Turkcell geldi. Burada karar verecek. Yani özellikle 80-85 bandında. Kırılım tam olarak geldi mi? Yani şurada sarı bölge gördüğünüz gibi buranın üzerinde kapattı. Yani burada kaçtan geçiyor? 89. 89 üzerinde kapanışı verdi. Burada özellikle 90-54, 55 günlük hareketli ortalama. Bakın sürekli 55 günlük hareketli ortalamanın altında sürekli de baskı, her yükseliş tepki olarak kaldı. Yani buradaki ana desteğimiz bizim 80 85 80 85 80 85 alta doğru kırılırsa satış baskısı artır. Yukarı yönlü okuduğumuzda ise hissenin 90-54 direnci mevcut. O da kaçtan geçiyor? O da pardon 90 54 55 günlük hareketli ortalama direnci mevcut. Orayı da kırdıktan sonra ilk etapta 97 bandına doğru Turkcell'de bir hareket görebiliriz. Önce direncin kırılması gerekiyor. Şimdi bir de Migros'a bakalım.
Migros'ta dün tavan hareketi olmuştu. Bugün de pozitif bir görüntü seyretti. Tam da yerinde kapattı Migros. Şurada <coughs> burası ana düşen trend. Birinci tepe, ikinci tepe. Bu kaçlardan geçiyor? Bunun geçtiği seviyeyi de şuraya işaretleyelim. Bu da 484, 485 bandından geçiyor. Asıl güvenli yükseliş trendi orada başlar. Buralarda dün tavan, bugün de güzel kapattı ama gördüğünüz gibi şöyle ekranda büyütelim bakın. Tam da iğneyi atmış, oradan geri çekilmiş. Görüyor musunuz? Şu kırmızı. Bu 55 günlük hareketli ortalama. 55'e değmiş, geri çekilmiş. Yani burayı kıramamış. 450, o da 450 seviyesine geçiyor. 450.90, 451 değil. 451'in üzerindeki kapanışlarda ilk etapta 476 ve 484 bandına doğru, özellikle de 484 kırıldıktan sonra 533 bandına doğru bir hareket görebiliriz Migros için. Her zaman ne diyoruz? Dirençler kırıldıktan sonra, direnç kırılmazsa, eğer buraya geçemezse 450'yi, bugün denedi geçemedi 55'i, geçemezse aşağıya doğru 424 ve 417'ye doğru bir satış baskısı görebiliriz Migros için. Bir de bakacağımız hisse Şok Market. Gıdalardan çok sorulmuştu. Perakendecilik. Şok Market'teki ana düşen trend burası. Hala devam ediyor. Bu seviyemiz kaçtan geçiyor? Bunu da işaretleyelim. Bu seviyemiz bizim 58.40'tan geçiyor. Güvenli bölge. Yani arası bayağı bir açık. Şuradan destek aldı. Daha önce bir tepe yapmıştı. Düşüş ve bu tepeyi patlattıktan sonra 35.76'yı patlattıktan sonra da kaça kadar gitti? 73 bandına doğru bir hareket gördük Şok Market'te. Şimdi oraya doğru geri çekildi. Tam olarak da 38.18 seviyesine çekilip dün ve bugün pozitif bir görüntü izledik Şok Market'te. Eğer Şok Market aşağıdaki destek seviyesi 38.98 kırılırsa 35.76'ya doğru bir baskı artar. Önünde ise Şok Market'in iki tane direnci mevcut. Birincisi 43.31, ikincisi 46.11. Bu seviyeler kırıldıktan sonra da Şok Market'te bir yukarı yönlü hareket izleyebiliriz. Bir de Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta biliyorsunuz bir patlama olmuştu. Lakin bu patlama kendi içerisinde yaptığı bir tatbikattan olduğu söylendi. Sonra hisse %2'ye yakın bir düşüş yaşadı. Sonra tekrardan yukarı yönlü hareketini yaptı. Şimdi Tüpraş'ta Bunun da işaretini koyalım. Şu seviye beyaz çizgi, şu beyaz trend çizgimiz 1, 2, 3 düşen trend. Her yükseliş tepki olarak kaldı. 158'den geçiyordu. Şimdi Tüpraş'ta aşağıda 138 bandı mevcut. 138 destek, üstündeki direnç ise 150. 138 altta, 150 üstte. 150'yi kırar kapanışlar yaparsa 158 bandına doğru bir hareket görebiliriz. Asıl yükseliş, güvenli yükseliş, yani düşüş trendi bitti. Burayı kırdı dememiz için de 158 bandın üzerinde kapanış yapması lazım Tüpraş'ın. Şimdi bir de BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ'taki görüntümüz bu şekilde. 1, 2, 2 tane tepe yapmış. Bu tepenin düşüşü de nereye kadar sürdü? 446, yani ikili tepe formasyonundan sonra düşüş hareketi gerçekleşti. Dün tavana yakın bir hareket yaptı BİMAŞ. Aşağıdaki destek noktası 446. 446 kırılırsa satış baskısı daha da artar. 400 400-410 bandına doğru satış baskısı artar BİMAŞ için. Şimdi BİMAŞ'ın önünde ne var? BİMAŞ'ın önünde bir tane direnci mevcut. O da 502 seviyesinden geçiyor. 502 seviyesi direnç kırılımıyla 540 bandına doğru bir hareket görebiliriz BİMAŞ'ta. Lakin bu direnç seviyesi kırılmadıkça bir yükseliş hareketi görmeyiz. Aşağıda dediğim gibi ana desteği 446, ara desteği 474 seviyesinden geçiyor. Şimdi bir de Kontrolmatik'e bakalım. Dün ve bugün güzel hareketler yaptı Kontrolmatik ama özellikle de bunun sebeplerinden bir tanesi, en büyük sebebi de KAP haberleri. Sürekli Irak'taki anlaşmalar falan KAP haberleriyle hareketi hızlandı. Şimdi Kontrolmatik'te şöyle bir genel bir görüntüye bir bakalım önce. Genel bir görüntüye bakalım. Şunu da şöyle yapalım, kaldıralım. Bakın birinci tepe, ikinci tepe beyaz. Bu hissenin düşüş trendi ana düşen. Şu sarı ise ara düşen. 1, 2, 3. Şimdi şöyle ekranı biraz büyütelim. Buradan bir bakalım. Kontrolmatik'teki seviyemiz kaç bizim direnç? Tam da bugün oraya gelmiş. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani bu bölge çok önemliydi. 47-52. 47-52, 55 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattı. Onda bir problem yok. Lakin şu dirence takıldı. 47-52. 47-52 kırılımıyla hissede 52 bandına doğru, şu banda doğru bir hareket görebiliriz Kontrolmatik'te. Aşağıdaki seviyemiz 44.78 ve 42.78. 44.78 ve 42.78 Kontrolmatik'in destek noktaları. Eğer bu destekler kırılırsa 40 bandına doğru, 40 ve 38 bandına doğru düşüş hareketi görebiliriz. Lakin 47-52'yi de kırarsa hisse 52 ve 55 hareketlerini başlatır. Hisse düşeni tamamen kırdı. Şu sarı yani şu ara düşeni kırdı. Artık yükseliş trendine girdi diyebiliriz. Tam seviye vereyim derseniz 56-65 tam olarak seviyesi de. Eğer dediğim gibi 47-52 bandı kırılır günlük kapanışlar yaparsa bu seviye geçerlidir. Şimdi bir de Alark'a bakalım. <coughs> Alark bugün güzel bir performans sağladı. Hareketli ortalamalarının üstüne çıktı. Şurada bir destek almıştı kendine. Daha doğrusu şurada bunun sinyalini vermişti, bir dip oluşumu. Şöyle önce geniş ekrandan bir bakalım yani. Tepe, tepe, düşüş trendi. Düşüş trendine görürsen hep 55 günlük hareketli ortalama. Yani kırmızı çizgi. Hep onun altında. Şimdi burada bir dönüş sinyalini şuralarda vermişti aslında. Bir dip çalışması yapmıştı. 1, sonra geldi 2, kalktı. Sonra geldi 3. Yani burada bir çalışmayı yapmış. Üçlü dip oluşturmuş burada. 81-70 bandı. 81-70 Alark'ın ana destek bölgesi. Ara desteği 87 seviyesinden geçiyor. Hisse 55 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışı yaptı. Eğer burada da yarınki performansı da bu şekilde olursa Alark'ın ilk gideceği yer 96 bandı ve ardından da Alark 106 seviyesine doğru bir hareket görebiliriz Alark için. Şimdi bir de Oyak C'ye bakalım. Oyak C'deki görünümümüz bu şekilde. Oyak C tepki yükselişine başladı. Özellikle şurada bir dibini oluşturdu 53.50'de ve sonra kendini yukarıya doğru attı. Lakin pozitif görüntüm devam ediyor mu? Hayır diyeceksin. Niye? Bir yükseliş geldi, desteğini aldı. İkinci yükseliş geldi, desteğe yaklaştı. Üçüncü kez geldi, bu sefer kırdı. Şu mavi trend. Şimdi mavi trende geri geldi. Ya bu trendin üstüne geçmesi lazım ki güvenli bölgeye. Bu tarihimizde kaçlardan geçiyor? 28 Aralık 2023, neredeyse bir yıl olmuş. Bir yıldır bu trendin üzerinde geliyor, desteğini alıp yukarı yönlü hareketini yapıyor. Şimdi oranın altında. Oyak C'de 61.43. 61.43'ün üzerindeki günlük kapanışlarda tekrardan bir yükselen trendin, mavi yükselen trendin üzerine atar ve güvenli bölgeye geçer ve yükselişleri 67'ye doğru hareketini bekleriz. Aşağıda destek noktası 58.01 kırılırsa 58.01 pardon, 58.01 kırılırsa 55.95'e doğru bir hareket görebiliriz. Dediğim gibi herhangi bir güvenli bölgede değil. 61.43'ün üzerinde güvenli bölgeye oturur Oyak C. Şimdi bir de Pegasus'a bakalım.
Pegasus'taki güncel görünüm bu şekilde. Birinci dip kalkış, ikinciyi yaptı, tekrardan kalktı. Özellikle şu fitil çok önemliydi. Bu mavi çizginin üzerinde hareket ediyor. Yükseldi, geldi, tekrar yükseldi, tekrardan geldi. Şimdi Pegasus'ta tamamen rahat bir nefes alması için şurayı kırması lazım. Önünde şunu da söyleyeyim ben önce de, mumlara dikkat ederseniz arkadaşlar, mumlara herhangi bir problem yok. Bir gövdeli, gövdeleri gayet güzel. Özellikle bu şekilde anlatıyorum da hiç grafikten anlamayan arkadaşlar daha iyi anlasın diye. Gövdeleri görüyorsunuz. Yeşil, kırmızı, büyük, küçük, yeşil. Yani büyük, küçük hep o şekilde. Bir de şuraya bakın. Görüyor musunuz şunları? Yani çok güdük kalmış bunlar. Tamam mı? Alıcı satıcı kararsız. Yani ne alıcı var ne satıcı var diyebiliriz. Tabii ki de alıcı satıcı var yani de eşit yani. Onu demek istiyorum. Bakın burada satıcılar daha fazla. Burada alıcı fazla, gövdelerden belli. Lakin burada alıcı satıcı neredeyse eşit. Ya bir karar verecek Pegasus. O karar henüz verilmedi. Ya bu da kaçtan geçiyor? 238. 238 üzerindeki kapanışlarda 244 ve 254 bandına doğru bir hareket görebiliriz. Dediğim gibi 238'in üzerinde kapanışlar yapması lazım. Aşağıdaki destek noktası birinci desteğimiz 225, ikinci desteğimiz 219 seviyesinden geçiyor Pegasus için. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.